Bölgemiz son derece güneş ışınlarının fazla olduğu, güneş ışınlarının içindeki yabancı veya göze zararlı olan ışınların yoğun olduğu bir yerdeyiz. Doğal, özellikle ultraviyole ışınlarının zararlı etkilerini azaltan, minimalize eden çevre yapımız da son derece az maalesef. Örneğin doğal yeşillik alanlar az, ağaçlar falan az diye vatandaşlarımız çok fazla güneşe maruz kalıyor ve bunu çok dik bir şekilde alabiliyorlar. Çünkü bildiğiniz gibi çok fazla güneş var ve güneş parlak bir şekilde gözümüzü alıyor. Yani bu güneşin geliş açısını değiştirme şansımız yok. Bunun için biz hani daha çok insanlar zararlı ışınlardan nasıl korunabiliriz? Onun derdine düşmemiz gerekiyor. Bunların başında tabii aynı zamanda tabii kesinlikle güneş, özellikle çocuklarımız için miyopinin gelişimini önlemek için güneşe de ihtiyacımız var. Çünkü kapalı ortamlar, özellikle son çalışmalar kapalı ortamların çocuklarda e, miyopiyi artırdığı, gözlük ihtiyacını artırdığı gösterilmiş. Onun için güneşten de mahrum kalamayız. Güneşe de çıkmamız lazım. Ama bunu çıkarken gü- güneş gözlüğü mutlaka kullanmamızı e, tavsiye ediyorum. Bunun birçok nedeni var. Bizim görme merkezimiz sarı nokta hastalığı, sarı nokta dediğimiz merkez ultraviyole ışınlarına son derece duyarlı bir yer. Ve orada tek sıra hücreler var. En ufak bir ışın tedavisi, en ufak e, ultraviyole ışınları A veya B olsun, bunlar da dejenerasyona neden olabiliyor. Görme merkezini ciddi bir şekilde bozabiliyor. E, koruyucu önlem olarak başta bildiğimiz gibi güneş gözlüğü kullanabiliriz. Şapka kullanabiliriz. E, onun dışında e, özellikle güneşin dik açıyla geldiği veya e, araba kullanırken e, güneşin direkt gözümüzün göz bebeğinize, göz bebeğine girdiği dönemlerde e, o ışınlardan korunmamız gerekiyor. Bunların başında, koruyucu önlemlerin başında güneş gözlükleri geliyor. Güneş gözlüğü alırken dikkat edilmemiz gereken birkaç husus var. Özellikle e, tam koruma sağlayan güneş gözlüklerini almamız gerekiyor. Hem ultraviyole A hem de ultraviyole B ışınlarını engelleyen, e, bu uygun yoğunlukta bir gölgelenme yapan güneş gözlüğü almamız gerekiyor. Marka modellere biraz daha dikkat etmemizde fayda var. Gerçekten e, işte ne bileyim hani uygun olmayan koşullarda üretilen veya sertifikası olmayan güneş gözlüklerin e, aldatıcı bir tarafı var. Çünkü gölgelenme nedeniyle her ne kadar güneşin geldiğini, e, geldiğini geliş açısını azaltıyor olsa da zararlı ışınların filtrasyonunu sağlamıyor. Bu da bizim aslında daha çok güneşe maruz kalmamıza neden oluyor e, ve beklenenin tam tersinde daha fazla zarara uğramamıza neden oluyor. Ee, onun için özellikle ultraviyole A ve ultraviyole B ışınlarını iyice kıran, tam kıran, yüzde yüze yakın kıran e, ve onların göze gelişini engelleyen güneş gözlüklerini kullanmasını öneriyoruz. Gözlüklerde aydınlatıcı bilgileri vardır. Bir nebze prospektüs bilgileri vardır. Ona dikkat edebiliriz. Genellikle polarize gözlük öneriliyor ama aslında polarizasyon tıbbi açıdan çok ciddi bir şey değil. Biz de alıyoruz mesela gittiğimizde işte bir şekil var şeyde, camlarda, işte onun üç boyutlu halini gördüğümüzde polarize özelliği var deniliyor ama aslında polarizasyon bizim çok e, dikkate ettiğimiz, sağlığımız açısından çok ciddi bir e, etmen değil. Çünkü polarizasyon daha çok ışınların göze düzgün gelmesiyle ilgili bir durum. Ona da dikkat edebilirsiniz ama çok e, sağlık açısından anlamlı değil. Onun dışında e, gözlüğün özellikle <clears throat> e, yani koyuluk miktarı bizim için önemli. Koyuluk miktarı tabii insanın e, kontrastını da içine alan bir durum. Bu kontrast nedeniyle e, bireysel özellikler taşıyor. Bunu e, herkese uygulamak e, doğru değil. Herkes için aynı cümleleri kurmak doğru değil. E, güneş gözlüğünün ne kadar koyu olmasıyla ilgili. Bu tamamen bireysel özelliklere göre e, hastanın veya bireyin e, görüş kalitesini azaltmadan istediği bir koyulukta güneş gözlüğü alabilir. E, yani şeylerde özellikle e, dikkat etmemiz gereken, güneş gözlüğü alırken dikkat etmemiz gereken noktalar bunlar. Onun dışındakiler daha çok görünüşle ilgili, estetik kaygılarla ilgili yapılıyor. İşte güneş gözlüğünün çerçevesiyle, büyüklüğüyle ilgili tıbbi olarak bunları biz tavsiye etmiyoruz. Yani tavsiyelik bir durum değil. Bu tamamen bireyin kendini, kendisi için uygun olan gözlüğü kullanmasıyla ilgili bir durum. Tıbbi bir tarafı yok bunun.